Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun. Müslüman kendi çıkarlarına uymayan olaylarda dahi özünü, sözünü ve davranışlarını doğru ve dürüst tutmalı, bir yanlış yapıldığında sorumlusu çok sevdikleri bile olsa hak ve haklıyı savunup iyilikten yana olmalıdır. Zaten sevdiğini yaptığı kötülükte desteklemek gerçekten sevememenin göstergesi değil midir? Ashab-ı Kehf'in köpeği Kıtmîr, doğru kimselerle beraber olduğundan Kur'an'da onlarla beraber anılmadı mı? Hayat kısa, dünya dönüyor ve sen de doğru söylemeyen, dürüst davranmayan kimselerin yanında durma. Rabbim, bizleri dürüst kimselerle dost eyle. Fatiha-i Şerife'de buyurduğun gibi, nimet verdiklerinin dosdoğru yolu olan sırat-ı mustakime ulaştır ve o hal üzere sana kavuştur.